Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün sizlerle birlikte ve Kübra ile birlikte TikTok üzerinde yapılmış en zekice böyle vuruşların kurguları falan filan bir şeyler, efsane komik hep böyle videolar izleyeceğiz. Güzel şeyler izleyeceğiz. Sizlerle izlemek çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Tabii ki Kübra'ya da izlemek o da çok güzel olacak diyoruz ve hemen videoya geçelim.
Benimle birlikte. Evet. Evet, hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi bakalım.
Da.
Çok iyi bu arada.
Evet.
<laughs> Tam benim vuruşlarım bunlar ya.
<laughs> Gel ya, gel ya. <laughs>
Bunlar hep kurgu değil mi ya? Gerçek hayatta zaten böyle bir şey yapılamazdı.
Yani. Ra. Hadi bakayım. <laughs> Bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Hmm. Bu ne abi?
O ne yapmış abi? Oha, anasının gözü. <laughs>
<laughs> Abi çok iyi ya. İnanılmaz iyi.
Kafası yarısı dışarıda.
Bu ne abi? Bir de inme inmiş gibi girdi içine yani.
<laughs> Ay, bunu nasıl yapabiliyorlar? Kaldı orada. <laughs>
Helal. Böyle sağ sol yaparak vuruyor. Üf.
Ölmedin mi peki?
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Güldüm.
Çakmak nerede? Çok güzel yapıyorlar ya.
Evet.
Oo, sende var mı öyle seller?
Hadi bakayım. Hayır.
Bak bu çok iyi. Bu... Ya bunu Instagram'da gördüm.
Hmm.
Bu çok güzel ya. Hani böyle bir güncelleme bize gelir mi? Çin P U B G'de var sanırım.
Hmm.
Dans ederek yürüyorduk ya. Dans ederek ateş de ediyor, edilebiliyor ve bak çok güzel şeyler çıkmış ortaya bak şimdi.
Aha. Aa.
Instagram'da gördüm.
Tam benlik. <laughs>
Aa, tam bir manyak işi değil mi?
Hadi bakayım. <laughs> Ya ne yapıyorsun be sen?
Oha. <laughs>
Hadi ya. Gel buraya da biraz içeri gir.
Oha, çok güzel değil mi ya?
Bu da Rust galiba. <laughs>
Ha, Rust gibi değil mi?
Evet.
Rust gibi olmuş ama Çin P U B G'si yani. Değişik güncellemeler geliyor.
Rust'la P U B G karışmış.
Tam anladık hadi.
<laughs>
<laughs> Biz de Zero'da kurup böyle bir şeyler yapalım ya.
Hadi bakayım trend. E, bence de yapabiliriz aslında.
Değil mi? Çok eğlenceli değil mi bu arada?
What?
İşte bu benim. Çünkü ben de bu sezonu as bitirdim. <laughs>
Boom. <laughs> Şarkı. <laughs> Tamam.
O hayır, shotgun'la nasıl patlatabilir onu?
Patlatamamıştır zaten. O hayal görüyordur o.
Öf. Yalnız bunu tost makinesiyle mi kaydetmişler?
Ben de tam olarak onu düşünüyordum.
Bu pompalı modu galiba bu arada bu.
Olabilir.
Herkeste pompalı var çünkü.
Bak böyle dönerek senin gibi vuruyor.
Ben abi adam shotgun'ı öttürdü ya. Harbi öttürdü yani. Oh. Oha!
Senin için dağları delerim.
Yatarak ya yattı, bir şeyler yaptı orada.
Evet, yatarak.
Onu yapıyorlar ama onu nasıl yapıyorlar? Bilen arkadaşlar yorumlarda söyleyebilir mi? Ya, adam tepeden çıkarken yatarak atlıyor.
Ne onu nasıl yaptın be?
Oo! Oo!
Ya yürü gitsin be. Ben bu kadar iyi oyuncuların olduğuna inanmıyorum ya.
<laughs> Bu ne? Lan bu ne? Bu var ya, bu zirve.
Onu yapması yani ne bileyim. Hile hile kesin hile.
Bu zirve bak, harbi diyorum zirve.
Hile hile.
Bunu deneyeceğim.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı.
Hadi bakayım.
Annem zorla kaldırdı. Beş dakika daha uyusam ne olacak?
Ha, okula geldi.
Okula gitmeyeceğim, okula.
<laughs>
Yeah, gördün mü?
Aşkım şimdi nasıl kaldıracağım arabayı?
Aşkım, debriyajdan ayağını benim cüzdanımdan kredi kartı çeker gibi yavaş yavaş çekeceksin.
E nasıl gaza basacağım?
Gaza da alışveriş merkezinde mağaza gezer gibi yavaş yavaş basacaksın.
<laughs> Mağaza gezer.
Evet.
İnşallah anladın.
Anladı tabii.
Allah!
Taktik maktik yok.
Bu ne abi?
Abi atlayarak havada ateş atıyor işte.
Atladı, üç yüz altmış çekti ve öyle vurdu.
Bu ne yapıyor abi?
Görümcek adam.
<laughs>
<laughs> Görümcek adam. Bu Team P U B G'ye gelen bir güncelleme. Buraya da gelebilir.
Ha.
Mod olarak gelebilir.
No, no, no. Elektrik vereceğim. Benim hiç setim yok ki.
Lan o çok güzeldi. Dur bir dakika. Biz dans etmekten şeyi anlamadık ama bak çok iyi bak. Tam son anı çok iyi değil miydi bak? Bak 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 bak.
Yo, doğru anlamışım işte, anlamışım. Benim setim yok.
Bu arada tişört nasıl?
जब हम आएंगे गर्मी थोड़ी बढ़ जाएगी।
Fena. P U B G Mobile Türkiye'ye teşekkürler.
Aynısı bende de var. Ben de teşekkür ederim.
Sen çaldın.
<laughs> Tugay Göksal. <laughs>
<laughs> Tugay çaldı.
Hile.
Dımbıllan dayı değil mi? <laughs> Senin en sevdiğin dans.
Benim en sevdiğim dans değil.
Setlere bak.
Bende olan tek dans. <laughs>
Kıyamam ya.
Her türlü ehliyetim var burada, bak yazıyor. A, A bir, B bir, B iki, B üç, B dört, B yedi, Omega üç, M, T, S bile var bende. S ne ya? T ne ya? Ne saçmalıyorsun sen be? S, Sikorsky, Submarine. Her şeyi kullanabiliyorum ben.
<laughs> Bu ne abi? Bitti.
Bitti.
Bitti, güzeldi ama.
Güzeldi evet.
Devamı gelsin mi?
Vallahi onlara kalmış bir şey. Devamı gelsin mi gelmesin mi?
Arkadaşlar bunun devamını böyle cezalı bir şekilde, eğer ben gülersem falan filan böyle cezalı gülmeme challenge'lı bir şeydi.
Evet evet, o çok güzel olabilir aslında.
Yapalım mı? Yorumlarda belirtirim. TikTok videoların devamı gelsin, bunu da belirtmeyi unutmayın.
Aynen öyle.
İzlerken keyif aldıysanız bizden mutlusu olmaz abi.
Ne mutlu bize.
Biz gerçekten keyif aldık. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.